Hanımlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne kadar güzel bir sahne değil mi? Renkler çok güzel, çok hoşuma gitti. Bugün sizlerle bu videomuzda şerit motiflerimizden nasıl şal yaparız, şal ya da atkı onu anlatacağım. Aslında bunun öncesinde gene bu şerit motiflerle etek yapımını anlatmıştım. Eğer kanalıma baktıysanız muhakkak görmüşsünüzdür. Bugün de bunun şal şeklinde nasıl yorumlandığını elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle çalıştığım ipi göstermek istiyorum. Alize Cotton Gold'un bu şekilde rengarenk harika bir ipi var. Ben bunu tercih ettim. Şöyle yapmak isteyenler için de renk numarasını vermiş olayım. Bulabilirsem buldum, <laughs> buradaymış. Şu şekilde zaten tercih edilen bir renk skalası var. O şekilde söyleyeyim. Bunun dışında da bu ipi örerken kullandığım tığım 3,5 milimetrelik şöyle tığ. Bunu da göstermiş olayım. Şimdi sizlere şerit yapımından bahsedeceğim. Bir de onun sonrasında bu motifi hangi renk iple çevireceğim onu göstermiş olayım. Gene bu da Etrofil Jeans'in 37 numaralı mor renkli bir ipi. Bu tonlamaya güzel uyacağını düşünerekten bununla çevirme kararı aldım. Gene siz yapacak olursanız eminim harika ürünler ortaya çıkaracaksınızdır. O halde çok fazla lafı dolandırmadan nasıl yaptığımı, nasıl yapacağımı anlatmaya başlayayım. Ben bu motiflerin hepsini ördüm ama bunları şöyle bir kenara alıp önce isteğim bunları nasıl ördüğümü anlatmak. Şöyle küçük bir ip üzerinden sadece nasıl yaptığıma yönelik kısaca anlatmak istiyorum. Bu şekilde tığımızı alıyoruz. İpimizi bir tur şöyle doladıktan sonra bir zincir çekip sabitliyorum. Bu sabitlemeyi yaptıktan sonra sayılar tamamıyla size kalmış. İsterseniz hep ritmik bir şekilde ilerleyin. Yani bu sizin şu zemin uzunluğunu belirleyecek aslında. İsterseniz hep 6 zincir çekin, isterseniz hep 7 zincir. Ama ben rastgele yaptım. Yani ne demek istiyorum? Şu an mesela hızlı olması açısından 2, 3, 4-5 zincir çektim. Yani istiyorum ki zemin uzunluğum bu kadar olsun. Şimdi bunun üzerine burada fark ettiniz mi bilemedim. Buradaki trabzanlarım bir tık uzun. Yani ben şalın daha uzun, dökümlü durması için trabzanlarımı iki sefer demeyeyim de kaç seferde çektim ben de bilemedim şu an. İpi tığıma iki kez doladım diyeyim, daha doğru bir ifade olsun. Bu sebeple şöyle şurayı sabit tuttuktan sonra yükseliş zinciri 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 ve tığıma ipi iki kez doladım. Ve şu işaretlemiş olduğum noktaya sadece bakın, üstte de batabilirsiniz, alta da fark etmez. İpi alacak şekilde şöyle ilkini tek, sonra ikisini, sonra ikisini ve en son kalan ikisini çektim. Gene ipi iki kez doluyorum. Bakın şu <laughs> ufak ipim de alttan dolanıyor. O da çok güzel. İki kez doladıktan sonra bakın sıradaki boşluğun içerisine batıyorum. Aldım ipimi. İlkini tek seferde çekiyorum. Sonra ikisini, sonra ikisini ve kalan ikisini. Yani toplamda 4 seferde çektim sanırım şu an saydığıma göre. Gene bir tane daha yapayım. İki kez doladım, battım. İlkini tek çektim. Sonra 2, 2 ve 2. Bu en azından daha dökümlü, daha geniş durmasını sağlıyor. Bunu yapmadaki amacım daha kısa sürede bitireceğimi düşünmekte açıkçası. Trabzanların boylarını küçültürseniz yaptığınız süre ya da trabzan sayıları, yani şu yaptığım ara sayılar artacaktır. Ne demek istediğimi şimdi daha güzel izah edeceğim. Şu sonuncuyu da yapıyorum. Dediğim gibi bu şeritlerde çok büyük bir espri yok. Rastgele yapıyorsunuz ve bitirdiğinizde, son aşamaya geldiğinizde yükseliş zinciri 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorsunuz. İki kez daha doladıktan sonra şöyle motifi döndürün. İlk gördüğünüz boşluk var ya, bakın. İlk tepe boşluğu. Bunun içerisine batıyorsunuz. Gene aynı şeyler devam ediyor. İlki tek, sonra 2, 2 ve 2. Bakın bu şekilde hareket ediyoruz. Dediğim gibi burada şimdi şu başlangıç kısmı saymazsanız 2, 4, 5 tane trabzan ayağı olmuş oldu. Yani her sırada 5 artı dönüş zinciri toplamda 6 tane olacak. Bunu bu şekilde devam edebilirsiniz. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi demek istediğim şuydu. Ben bunu yaparken bütün sayıları aynı yapmadım. Bakın.
Şuradan göreceğiniz üzere bu şerit motiflerimde mesela burada 2, 4, 6, 7 zincirle toplamda 7. Burada da aynı şekilde 2, 4, 6, 8. Bakın 7, 8. Burada hatta çok daha fazla. Yani rastgele zincir çektim. Aklımdan içimden kaç geçiyorsa ve bu şeritleri o şekilde yaptım. Mesela bakın buradaki şeridim çok daha kısa. Bu şeridim çok daha kalın. Bir diğer bilgi de şimdi şunun üstünden şöyle göstermek istiyorum. Bu şeritlerin uzunluğunu biraz keyfime göre ayarladım. Ama sayı vermek gerekirse benim yaptığım şekilde yaparsanız şöyle 2 2 saydığımızda, yani 1, 2, 3 bu şekilde saydığımızda toplamda 40 çift, tek tek saydığımızda da 80 sıra trabzan grubu yaptım. Ama dediğim gibi benim trabzanlarım daha uzundur, daha kısadır. Siz 80 yaptığınızda aynı olur olmaz o kısmını bilmiyorum. Dolayısıyla şöyle bir etrafınıza alın yaptığınız şeridi bitirmeden, kesmeden önce iki omzunuzu sarıyor ve bir omzunuzdaki diğer omzunuza kadar gidiyorsa bence bu şal olmuş demektir. Ve bu yapacağınız şeyde trabzanlarımızı uzun uzun çektiğimiz için hepsini birlikte toparlayıp atkı olarak da kullanabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Şimdi gel gelelim bu kısmı anlattım. Peki bu şeritleri nasıl birleştireceğiz? O da çok kolay. Onu demeden önce şunu söylemek de istiyorum. Şerit birleştirmede bol miktarda zincir çekeceğimiz için kalın şerit yapmanız çok daha sizin <laughs> yararınıza olabilir. Çünkü bazen ince işler insanı yorabiliyor, sıkılabilirsiniz onları birleştirirken. O sebepten ötürü kalın şeritler sizin daha çok işinize gelecektir. Yani 10 şerit yapıp birleştirmek yerine 5 şerit yapıp birleştirirseniz de ortaya harika bir şey çıkar. Tabii şeritlerin ince olması da daha estetik oluyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şimdi bakın birleştirme kısmına başlıyorum. Şöyle şu şeritlerimi tekrardan bir kenara kaydırayım. Bir tane başlayacağınız şeridi elinize alın. Bir tarafını fark etmez. Ben şöyle şuradan başlayacağım. İpimi aldım. Bir tam tur döndürdüm. Şöyle zincir çektim ve sabitledim. Gelin buraya. Nereden olursa olsun hiç fark etmez. Ben şimdi önce dış cephesini öreceğim. Yani bu şalın üst kısmı olmuş olacak. Bu tarafta birleşme kısmı. Ben şimdi buradan başlayarak size göstereyim. Herhangi bir yere sabitleyin. Hatta şu trabzan tepesine bile sabitleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hadi ben de öyle yapayım madem söyledim.
Şimdi öbür videomda ara zincirleri 3 zincir olarak çekmiştim. Burada farklı olarak trabzanlarımız uzun. Bu sebeple ara zincirlerimiz 5 zincir olacak. Yani 5 zincirde bir sonraki öbeğe sık iğne yapacağız. Ne demek istedim? Hemen şöyle, hatta bunu buradan yapmayın. Şöyle yapalım. Ben fikrimi değiştirdim açıkçası. Kasma yapabilme ihtimalini düşündüm. Şöyle gelin şuradaki boşluğun içerisine bakın. Şöyle sabitleyelim. Kaydı. İçerisinden geçirdim ve sabitledim. Bunu da şöyle ipi zincir çekerken şimdi toplamda 5 zincir çekeceğiz. 1, şöyle arada yediriyorum. 2, tekrar bu tarafa aldım. 3, 4 ve şunu tekrar buraya geçireyim. 5. Kalan ipi de artık kesebilirsiniz. Bakın başlangıç yeri de belli olmamış oldu. Bu 5 zincir çektikten sonra bir yan boşluğun içerisine şöyle sık iğne yapıyoruz. Tamam mıdır? Tamamdır. Gene 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Çok sık çekmemenizi öneriyorum. Geldim bu boşluk içerisine ip aldım. Şöyle sık iğnemi yaptım. Tekrar devam. Boşluk içerisine sık iğne yaptım. 5 zincir. Boşluk içerisine sık iğne. Şimdi bu faslı uzatmayacağım. Eminim çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben 5 zincir çektiğimde güzel durdu. Benim hoşuma gitti. Zaten ben bunun çok sıkı fıkı bir şal olmasını istemiyorum. Biraz dökümlü dursun. Sırtımı örtsün. Ya da boynuma taktığımda da hepsi şöyle birleşip ince bir atkı haline dönebilsin istiyorum. Diyelim ki bu sayılar size az geldi. O zaman tek sayı olarak artırmanızı öneririm. Yani 5 yaptıysanız 7'yi tercih edebilirsiniz, 9'u tercih edebilirsiniz ya da bu fazla geldiyse 3 şeklinde de azaltma yapabilirsiniz. Çünkü bir sonraki fasılda artık 2 zincir çekip sık iğne yapıp 2 zincir çekerek yolumuza devam edeceğiz. Şimdi ben şurayı, bu şeridin hepsini full dolanıp buraya kadar geleceğim. Buraya geldikten sonra da yeni motifimi buraya nasıl eklediğimi sizlere göstereceğim. Son bir şey daha, şöyle göstermemi ister misiniz bilemedim ama şerit uzunluğu da dediğim gibi iki kolunuzu açtık farz edin. İki kolumuzu açtık farz edin. Tam o kadar uzunlukta oluyor. Açıkçası metrelerle aram pek iyi değil. O yüzden ölçmedim. Ama gerçekten uzun bir şerit yaptım.
Ve en güzel yanı da tek bir ip kullanarak yaptım. Çok güzel hatırladım. Toplam bu şeritlerin hepsine 2 yumakta ip kullandım. Büyük ihtimal birleştirmede de bu ipin yeteceğini farz edersek totalde 2,5 iple gayet güzel bir şal ortaya çıkarabilirsiniz. O halde az sonra görüşürüz. Şimdi bakın etrafını tamamıyla döndüm. Şöyle göstermek istiyorum. Beşer zincir çektim. Sık iğnelerimi yaptım. Hızlıca şurayı göstermek istiyorum. Kenar köşe noktalarında 5 zincir çekip şu son boşluğuma battıktan sonra gene 5 zincir çektim. Bu aradaki çektiğim zincir ne sıkı ne bol olacak şekilde benim yaptığım şeyde şeritte bir tane trabzan boş bırakmam yeterli oluyordu. İkinci trabzanın içerisine sık iğne yaptım. Şu şekilde göstereyim ve gene aynı şekilde 5 zincir çektim. 2 tane trabzanı atladım. Üçüncü trabzanın içerisine sık iğne yaptım ve 5 zincir sıradaki boşlukla birlikte bu şekilde devam ettim. Şimdi gelelim. Bakın sonuna kadar getirdim bunu. Artık burada yeni şeridi eklememiz gerekiyor. Nasıl ekleyeceğiz? 5 tane zinciri çektim. Son boşluğun içerisine sabitlemeyi yaptım. Gene 5 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5. Bu sayıyı siz azaltabilirsiniz de sizin kararınıza kalmış. 3 de yapabilirsiniz köşe dönüşleri için. Hemen yeni şeridimi alıyorum. Şöyle yan yana getireceğim bunları. Şu şekilde yapayım. Tersime geldi. Bu şekilde yan yana getirip artık, ay başım döndü. <laughs> Ben de şu an bir elim ayağım birbirine dolandı. Şöyle yapmam gerekiyordu. Yanlış yere attım. Çok pardon, sizlerin de kafasını karıştırdım. Bakın kenarını ördüğüm şerit yukarıda. Yeni ekleyeceğim şeridim de aşağıda kaldı. Bu şekilde. Bir de başlangıç yönlerini ben aynı yapmaya, aynı denk getirmeye çalışıyorum. Bu buranın başlangıç yeriydi. Bu da buranın. Şeritlerin iki tarafı da aynı yüz olacak şekilde. Bakın şöyle kıyas yapabilirsiniz. Bu ters örgü. Burası da ters örgü. Burası düz örgü, düz örgü. Bu şekilde de kıyas yapabilirsiniz. O halde bunları aldım. 5 tane zincirimi çektikten sonra hemen getirip bu yeni şeridin ilk boşluğunun içerisine sık iğnemi yapıyorum. Şimdi buradan sonra aralar 2 zincir ve karşı şeride alıyorum. Hemen bakın şu 5 zincirlik yer var ya, burası 5 zincir çektim. Buranın içerisine tığımı batırıp şöyle sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yeni yere geliyorum ve buraya da bakın şu şeridin ikinci boşluğunun içerisine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde.
Tekrardan 2 zincir çektim. Karşı şeride geçtim. Boşluğun içerisine şöyle sık iğneyi yaptım. 2 zincir, bir sık iğne. Ama bir yeni şerit, bir eski şerit. Buna dikkat edin. Şöyle bunu da yaptım. Duruşunu size göstereceğim. Karşı eski şeride geçtim. Sık iğneyi yaptım. 2 zincir çekip şöyle bırakıyorum. Bakın görünüş olarak da bu şekilde oldu. Şimdi bunun tamamını böyle ilerleteceğim. Bunun dışında ekstra bir şey yok. Bu birleştirmeleri yapacağım. Bir de şu kenar son tepe kısmını size şöyle şuradan göstermiş olayım. Uçlarını karıştırmadan. Gene aynı şekilde burası 5 zincirlik kısımdı. Burada da 2 zincir çektikten sonra buraya sık iğne yapıyorum. 2 zinciri çekip tekrardan bu yeni şeridime sık iğne yaptıktan sonra kalan kısmı hep 5 zincir sık iğne, 5 zincir sık iğne, 5 zincir sık iğne bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sonra bu eski motif oluyor. Tekrar bunun yanına yeni bir motif daha ekliyorum ve böyle böyle bütün motiflerimi ekleyip geliyorum. İşte atkımızın, şalımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakın şöyle göstereyim etrafını, içerisine. Dediğim gibi mor renkle birleştirdim. Şu şekilde isterseniz bittikten sonra bunu böyle ılık bir ütüyle ütüleyip şöyle açtırabilirsiniz. Şuradaki desenler, şekiller çok daha güzel çıkacaktır. Şu çapraz olan kısımlar için. Ve şöyle kenarını size göstermek istiyorum. Bakın kenar kısmında dediğim gibi 5 zincir çekip sık iğne yaptıktan sonra ikinci bir sıra daha yaptım. Yani 5 zincir çektim. Bir sonraki boşluğun içerisine sık iğne yaptım. 5 zincir sık iğne şeklinde bu şekilde döndüm. Ve ip bilgisi olarak da dediğim gibi şu iç kısımdaki renkli iplerden toplamda 2 yumak gitti. Şuraya dışarıya ördüğüm kısımdan da ilk zemini yani içeri ve etrafın birinci sıra yapımına bir ip kullandım. Ama sonrasında şu ikinci sıraya geçmek için de bir miktar daha ip kullandım. Size şöyle bir ipucu vereyim. Ben mesela 2, 4, 6 ve 7 tane toplam 7 şerit yaptım. Siz şerit sayınızı azaltırsanız, mesela 6 şerit yaparsanız o zaman bu şalı yapmak için, benim verdiğim sayılarda yapmak için 50 gramlık dış renk ipi yeterli olacaktır. Yani gene aynı şeyi söylüyorum. 2,5 iple harika, güzel mi güzel bir şal ya da atkı ortaya çıkarabilirsiniz. Umarım güzel anlatabildim. Benim anlatacaklarım bu kadardı.
Kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz ve tabii ki de gönderilerimi beğenirseniz daha çok mutlu olurum. O halde bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>